Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun kıymetli kardeşler. İnşallah bugün 19. cüzün içeriğiyle alakalı sizleri yine bilgilendireceğiz. Bu cüzde, yani 19. cüzde Furkan suresinin devamı, Şuara suresinin tamamı ve Neml suresinden 55 ayet yer almaktadır. 21 ila 34. ayetler arasında müşriklerin iman etmek için Allah'ı görmek istediklerinden, zalimlerin ahirette keşke peygamberin gittiği yoldan gitseydim ve falan kişiyle arkadaş olmasaydım diye temenni edeceklerinden ve Peygamber Efendimizin "Ya Rabbi bu halkım Kur'an'ı terk etti" diye şikayette bulunduğundan bahsedilmiştir. 35 ila 44. ayetler arasında kendilerine peygamber gelen ve bu peygamberlere inanmadıkları için helak edilen kavimlerden bahsedilmiştir. Müşriklerin Peygamber Efendimiz'e inanmadıkları ve onu her gördüklerinde alaya aldıkları anlatılmış ve hayvanlardan daha şaşkın bir vaziyette oldukları anlatılmıştır. 45 ila 62. ayetler arasında Allahu Teala'nın yüceliğinden bahsedilmiştir. Gölgeyi uzatması, geceyi dinlenme, gündüzü de çalışma zamanı kılması, rüzgarın Allah'ın rahmeti olması, denizlerin tatlı ve acı olması, insanın sudan yaratılması, göklerin ve yerin 6 günde yaratılması ve tüm bu nimetlerden her birinin bir amaç için yaratılmış olması gibi kevni delillerden bazıları zikredilmiştir. Müşrikler ise Allah'ı bırakıp kendilerine faydası ve zararı olmayan şeylere taptılar. 63 ila 76. ayetler arasında ise Rahman'a kulluk yapanların özellikleri anlatılmıştır. Rahman'ın kulları yeryüzünde tevazulu bir şekilde yürür, cahillerden yüz çevirir, gece vakti namaz kılar, cehennem azabından korunmak için dua eder, İnfak ettikleri zaman aşırılığa ve cimriliğe gitmez, Allah'tan başkasına ibadet etmez, adam öldürmez, zina etmez, yalan şahitlik etmez, boş şeylerden uzaklaşır. Rabbinin ayetlerini duyduğu zaman kör ve sağır kesilmez, kendisi ve ailesi için dua eder. 77. ayette Allahu Teala ibadetiniz, duanız olmasa Rabbiniz ne diye size değer versin diyerek duanın önemine dikkat çekilmiş ve sure bitmiştir. Şuara suresi Mekke'de nazil olmuştur. 227 ayettir. Şuara şairler demektir. 224. ayette geçen şuara kelimesi surenin ismi olmuştur. Genel hatlarıyla sure. Taha suresinde geçtiği gibi bu surede de yoğun bir şekilde Hz. Musa'nın davet ve tebliğinden bahsedilmiştir. Hz. İbrahim, Hz. Nuh, Hz. Hud, Hz. Salih, Hz. Lut ve Hz. Şuayb'ın davet ve tebliğ metotlarından örnekler sunulmuştur. Her peygamber Kendi halkını itikadi ve ahlaki yönden düzeltmeye ve ıslah etmeye çalışmıştır. Surenin son kısmında Peygamber Efendimiz'e bazı emir ve tavsiyeler yapılmıştır. Sure içerik olarak Taha, Hud ve Araf suresinin özelliklerini taşımaktadır. 1 ila 9. ayetler arasında Kur'an'ın yüceliğinden ve inançsızların ardından üzülmemek gerektiğinden bahsedilmiştir. 10 ila 22. ayetler arasında Hz. Musa'nın Firavun'a gidip tebliğ etmesinden bahsedilmiştir. Firavun ise ona minnet ederek biz seni büyütüp yetiştirmedik mi diye cevap vermiştir. 23 ila 51. ayetler arasında Hz. Musa ile Firavun'un tartışmaları anlatılmıştır. Firavun kendisinin de ilah olduğunu söylemiş ve Hz. Musa'nın mucizelerinin sihir olduğunu iddia etmiştir. Kendi sihirbazlarını çağırtmış ve insanların huzurunda Hz. Musa ve sihirbazlar karşı karşıya gelmiştir. Sihirbazlar Hz. Musa'dan gördüklerinin sihir olmadığını anlayarak iman etmiştir. Firavun bu durum karşısında çılgına dönmüş ve hepsini feci bir şekilde öldürmekle tehdit etmiştir. Ama sihirbazlar imanlarından vazgeçmemişlerdir. 52 ila 68. ayetler arasında Hz. Musa'nın halkını geceleyin Mısır'dan gizlice çıkarmasından, denizi yarıp geçmelerinden, Firavun ve ordusunun denizde boğulmasından bahsedilmiştir. 69 ila 89. ayetler arasında Hz. İbrahim'in babası ile olan konuşmasından bahsedilmiştir. Hz. İbrahim babasına tebliğde bulunmuş ancak babası onu yanından kovmuştur. Hz. İbrahim hastalığı ve şifayı, yemeği ve suyu, hayatı ve ölümü verenin Allah olduğunu, Allah'ın huzuruna şirkten arınmış bir kalple gelenlerin kurtulacağını, malın ve evladın ahirette fayda vermeyeceğini belirtmiştir. 90 ila 104. ayetler arasında ahiret ahvalinden, inançsızlara kimsenin şefaat edemeyeceğinden ve inançsızların yeniden dünyaya dönüp iman etme arzusunda olduklarından bahsedilmiştir. 105 ila 122. ayetler arasında Hz. Nuh'un mücadelesi anlatılmıştır. Yıllar süren davet ve tebliğine rağmen çok az kişi iman etmişti. Kafirler Hz. Nuh'a yanındaki fakirleri uzaklaştırırsan biz gelip iman ederiz dediler. Hz. Nuh ben müminleri kovmam diyerek onlara cevap vermiştir. Hz. Nuh bir gemi yaptı. Allahu Teala günlerce yağan yağmurlar gönderdi ve her yer sel altında kaldı. Hz. Nuh'un karısı ve oğlu da iman etmediği için boğulanlardan oldular. 123 ila 140. ayetler arasında Hz. Hud ve ona iman etmeyen Ad kavminden bahsedilmiştir. Bu kavim çok zorba bir kavim idi. Kalpleri o kadar kararmıştı ki yeter artık, bize vaaz etsen de etmesen de bizim için fark etmez. Biz asla inanmayacağız dediler. Bunun üzerine Allahu Teala onları helak etti. 141 ila 159. ayetler arasında ise Hz. Salih'in kavmiyle mücadelesi anlatılmıştır. Bu kavim aşırılığa gitmeleri, ölçü tartıda hile yapmaları, helal haram ayırmadan her şeyi elde etmeye çalışmaları ve mucize olarak kayadan çıkarılan deveyi kesmeleri nedeniyle helak edildi. 160 ila 175. ayetler arasında Hz. Lut'tan söz edilmiştir. Cinsi sapıklıkları olan bir şehre peygamber olarak gönderilen Hz. Lut uzun yıllar uğraşmasına rağmen onları ikna edemedi. Sonuçta Hz. Lut ve ona iman eden az sayıda mümin hariç Hz. Lut'un karısının da aralarında bulunduğu bu kavminin hepsi helak edildi. 176 ile 191. ayetler arasında ise Hz. Şuayb'tan bahsedilmiştir. Ölçü ve tartıda hile yapan, insanların mallarının değerini düşüren bu halk sıradan bir insan olduğu gerekçesiyle Hz. Şuayb'ı yalanladılar. Allahu Teala bunları da helak etti. Buraya kadar birçok peygamberin mücadelesi anlatıldı. Her peygamber kendi halkına şu sözleri mutlaka söylemiştir. Allah'tan korkun, bana itaat edin, ben sizden herhangi bir ücret, geçinmek için para pul, mevki ve makam istemiyorum. Benim ücretimi Rabbim verir. 192 ila 212. ayetler arasında Kur'an'ın Allah tarafından indirilmiş olduğu, müşriklerin kalbine zorla da sokulsa iman etmeyecekleri ifade edilmiştir. Çetin bir azabın geleceği, kıyametin kopacağı ve o gün geldiğinde ise iman hariç hiçbir şeyin fayda veremeyeceği belirtilmiştir. 213 ila 220. ayetler arasında Allahu Teala Peygamber Efendimiz'e bazı tavsiyelerde ve emirlerde bulunmuştur. Sadece Allah'a ibadet et, yakın akrabalarını uyar, müminlere rahmet kanatlarını aç, tevekkül et. 221 ila 227. ayetler arasında şeytanların iftiracı ve günahkarlara musallat olduğu belirtilmiş, iman eden, salih amel işleyen ve Allah'ı çokça anan şairler hariç diğerlerinin hak yoldan saptırdıklarına ve yalan yanlış sözler söylediklerine değinilmiştir. Zalimlerin nasıl devrileceklerini göreceksin ayetiyle de sure bitmiştir. Neml suresi Mekke'de nazil olmuştur. 93 ayettir. Neml karınca demektir. Surede Hz. Süleyman'ın ordusunu gören karıncalardan birinin konuşması yer almaktadır. Genel hatlarıyla sure. İçinde besmele olan suredir. Hz. Musa, Hz. Davud, Hz. Süleyman'dan bahsedilmiştir. Hz. Süleyman ile Sebe kraliçesi Belkıs arasında geçen olaylar yer almaktadır. Hz. Salih ve Hz. Lut'un mücadelelerinden bahsedilmiştir. Allahü Teala'nın yüceliğinden ve kudretinden örnekler verilmiş, kıyamet ve ahiret hayatına değinilmiştir. 1 ila 6. ayetler arasında Kur'an'ın müminler için hidayet ve müjde olduğu ve ahirete iman etmeyenlerin ahirette en çok zarar eden kimselerden olacağı anlatılmıştır. 7 ila 14. ayetler arasında Hz. Musa'nın vahiy almasından, 9 mucize ile Firavun'a gelmesinden ve Firavun'un hakikati inkar etmesinden bahsedilmiştir. 15 ila 44. ayetler arasında Hz. Süleyman'ın hizmetine cinlerin, insanların ve kuşların verildiğinden bahsedilmiştir. Karıncanın Hz. Süleyman ile konuşması, Hüdhüd kısası, Hz. Süleyman'ın Sebe kraliçesini tevhid dinine davet etmesi, Belkıs'ın Hz. Süleyman'ın yaptığı sarayda dolaşması ve Müslüman olması anlatılmıştır. 45 ila 53. ayetler arasında Hz. Salih'in mücadelesinden, şehirdeki 9 kişinin Hz. Salih'e sıkıntılar çıkarıp tuzak kurduklarından, Hz. Salih'i öldürmeye çalıştıklarından ve zulümleri nedeniyle helak edildiklerinden bahsedilmiştir. 54 ila 55. ayetler arasında Hz. Lut'un mücadelesinden ve kavminden bahsedilmiştir. Ve bu şekilde 19. cüzü de burada bitirdik. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.